Şimdilerde Alaattin Çakıcı için organize suç örgütü lideri deniyor. Çok daha eskiden o, ülkücü mafya lideri sıfatıyla tanınırdı. Ülkücü mafya içinde Trabzonlu olmasıyla da biliniyor. Trabzon ilinin Arsin ilçesine bağlı Fındıklı köyünde doğdu. on yedi yaşındayken bir İ E T T görevlisini yaralama olayına karıştı. Kenan Evren darbesi sonrası kariyer basamaklarında hızla yükseldi. bin dokuz yüz seksen sonrasında kırk bir kişinin ölümü ve çok sayıda kişinin yaralanmasında adı ilk kez geniş kitlelerce duyuldu. Tempo dergisinin haberine göre bir Nisan bin dokuz yüz seksen dörtte Süleyman Seba'nın başkan seçildiği Beşiktaş Spor Kulübü seçimlerinde salon düzenini sağladı. Bu epey dikkat çekiciydi. Çünkü şimdilerde Beşiktaş'ın efsanevi başkanı olarak anılan Seba, Milli İstihbarat Teşkilatı'nda Komünizmle Mücadele Şubesi'nin önemli bir memuruydu. Çakıcı da MİT'te seviliyordu. Darbe sonrası Abdullah Çatlı'nın yanı sıra güçlenen mafya şeflerinden biri oldu. Kenan Evren'in Cumhurbaşkanlığı döneminde Asala'ya karşı görevlendirdiği sabıkalı ülkücülerden biri olduğu iddia edildi. Kutlu Savaş'ın Susurluk raporuna göre altı Kasım bin dokuz yüz seksen üçteki seçimlerden hemen önce Çatlı ve ekibiyle resmi ilişki kurulmuş, devletin bu yasa dışı ilişkisi MİT tarafından yürütülmüştü. Çakıcı'nın da bu görevlendirme kapsamında devlet adına Lübnan'daki ASALA kamplarının basılmasında yer aldığı iddiası gündeme geldi. Elbette Susurluk davası sırasında ASALA operasyonlarıyla ilgili iddiaların üzeri devlet sırrı denilerek kapatıldı. Hatta bu bölümler Susurluk raporundan çıkartıldı, davanın görüldüğü mahkemeye gönderilmedi. Ama Kenan Evren bir demecinde MİT Çakıcı'yı kullanmış olabilir, bazen yararlı olacaksa bu tür adamlar kullanılabilir dedi. Alaattin Çakıcı'yı Devlet Bahçeli'den sonra MİT Dış Operasyonlar Eski Daire Başkanı Yavuz Ataç da cezaevinde ziyaret etti. Susurluk davasında bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ifade veren MİT Kontrterör Dairesi eski Başkanı Mehmet Eymür, ileride önünüze gelir diye söylüyorum. Alaattin Çakıcı'yı da yurt dışı faaliyetlerde kullandık dedi ve şunları söyledi. bin dokuz yüz seksen yedide Tarık Ümit'le Alaattin Çakıcı ile birlikte yurt dışı faaliyetine yolladık. Fakat planladığımız faaliyet gerçekleşmeyince geri döndüler. Görevin içeriğini devlet menfaatleri gereği açıklayamayacağını belirten Eymür, Çakıcı ve ekibinin başında MİTçi Yavuz Ataç'ın olduğunu söyledi. Eymür, Çakıcı'yı Susurluk çetesinin de kilit isimlerinden olan Korkut Eken'in eğittiğini ifade etti. Burada genişçe bir parantez açalım. Yavuz Ataç kimdi bir ona bakalım. Harbiye Askeri Lisesi çıkışlı Ataç, yarbay rütbesiyle MİT'e geçmişti.
MİT dış operasyonlardan sorumlu eski daire başkan yardımcılarındandı. Hanefi Avcı'nın Susurluk Komisyonu'na verdiği ifadeye göre Nurullah Tevfik Ağansoy'u polis tarafından arandığı sırada yurt dışına kaçıran, Alaattin Çakıcı'yı koruyan ve bunların yurt dışına giriş çıkışlarını organize eden MİT görevlisi Ataç'tı. Ağansoy da otuz Ağustos bin dokuz yüz doksan beşte Almanya'da yakalandığında Yavuz Ataç'ın ismini verecekti. bin dokuz yüz doksanlarda Bursalı iş adamı olarak bilinen Erol Evcil'in banka sahibi olmak için Çakıcı'yla işbirliği yapıp Türkbank ihalesine giren iş insanlarını tehdit ettikleri olaylarda da Ataç'ın ismi geçti. Sadece iş dünyasında değil, dönemin İnsan Hakları Derneği Başkanı Akın Birdal'a düzenlenen suikast girişimine de Ataç'ın ismi karıştı. Suikastın planlayıcılarından olan Semih Tufan Gülaltay'ın ifadesinde adı geçen Mikail Sarı'nın Yavuz Ataç'la çok yakın ilişkisi olduğu öne sürüldü. Şengal Atasagun'un MİT müsteşarlığına gelmesinden sonra Alaattin Çakıcı ve yeraltı dünyasıyla ilişkileri daha fazla gündeme geldi. İddiaya göre MİT, Çakıcı'yla ilişkini kes direktifi vermişti. Ama Yavuz Ataç bu direktife uymadı. Çakıcı Fransa'da yakalandığında üzerinden çıkan diplomatik pasaportun MİTçi Ataç tarafından verildiğini öne sürünce Ataç, bin dokuz yüz doksan yedide görevlendirildiği Pekin İdari Ateşeliğinden alındı ve geri çağrıldı. MİT Müsteşarlığına yirmi yedi Eylül bin dokuz yüz doksan sekizde emeklilik dilekçesini vererek emekli oldu. Filmi tekrar sarıp bin dokuz yüz seksenlere geri dönelim. Adı bin dokuz yüz seksendeki kayıp elli dokuz tır olayına karışan Çakıcı bir süre Avrupa'da sahte pasaportla kaçak yaşadı. yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz seksen dokuzda Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne teslim oldu. Ali Yavuz'la Kaya Portakal'ı yaralamak suçundan tutuklandı ama on altı Mart bin dokuz yüz seksen dokuzda Muğla Ağır Ceza Mahkemesi tarafından tahliye edildi. İstanbul'da zorla tahsilat, haraç alma ve pavyon kurşunlama gibi olaylara karıştığı gerekçesiyle on iki Eylül bin dokuz yüz seksen dokuzda gözaltına alındı ama yine mahkemece serbest bırakıldı. Çakıcı o yıllarda hemen tahliye ediliyor ve hakkındaki suçlamalardan da hemen beraat ediyordu. Örneğin Mamak Askeri Cezaevinde yatan müebbet hapis mahkumu İbrahim Uğurbaşçı'yı öldürmeye azmettirdiği iddiasıyla kardeşi Genç Ağa Çakıcı ile birlikte yargılandığı davadan da beş Ekim bin dokuz yüz seksen dokuzda beraat etti. beş Mart bin dokuz yüz doksan dörtte gazeteci Hıncal Uluç'a yapılan saldırının ertesi günü demeç verip Hıncal Uluç'u ben vurdurdum demişti. Çakıcı artık bu kadar rahattı. Üstelik bin dokuz yüz doksanlara gelindiğinde Çakıcı artık yavaş yavaş sadece ülkücü mafya lideri olmayı geride bırakıyor, iş adamı mafya lideri olma yolunda ilerliyordu. Turgut Özal'ın prenslerinden olan Emlak Bank Genel Müdürü Engin Civan'ın on dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dörtte vurulmasının baş kahramanlarındandı. Civan'ın vurulması ortaya rüşvet ve kirli ilişkilere dayalı bir yapı ortaya çıkmıştı. Bu olaylar Türkiye tarihine Civan Gate skandalı olarak geçmişti.
İddiaya göre beş milyon dolarlık rüşvetini geri alamayan Eska İnşaat şirketinin patronu Selim Edes, mafyadan yardım istemiş ve Civan'ı vurdurtmuştu. Selim Edes'in o dönem Civan için söylediği "rüşvetin belgesi mi olur pezevenk" sözü literatüre girerek Türkiye'de dillere pelesenk olmuştu. Engin Civan'ı vuran Davut Yıldız, "Cihan'ı vurmam için Çakıcı bana yirmi sekiz milyon lira verdi" dedi. Yıldız, Çakıcı'nın damadıydı. Çakıcı'nın Yaman Törüner'le de ilişkisi olduğu, Borsa Başkanlığı döneminde Törüner'in Çakıcı'nın adamları tarafından korunduğu ileri sürüldü. Uğur Mumcu suikastını araştırmak üzere oluşturulan Meclis Araştırma Komisyonu raporuna göre Alaattin Çakıcı'nın yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üçte Uğur Mumcu suikastından hemen önceki iki gün Büyük Ankara Oteli'nin sekiz yüz altı numaralı odasında kaldığı, suikast günü oteli terk ettiği tespit edildi. Komisyonda verilen ifade, JITEM'ci Astsubay Hüseyin Oğuz'un da olayın planlayıcıları arasında Çakıcı'nın ismini vermesi şüphelerin Çakıcı'da toplanmasına neden olmuştu. Uğur Dündar, M İT'te içinde Mehmet Eymür ve Nuri Gündeş'in de yer aldığı on yıl önceki bir hesaplaşmayı yazmıştı. İddiaya göre suikast gerekçesi buydu. Gazeteci Uğur Dündar, otuz Ağustos bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde köşesinde bu iddiaya ilişkin şunları yazdı. Gelelim araştırmacı gazeteciliğin önderi Uğur Mumcu'nun ölümünden bir gün önce Alaattin Çakıcı'nın Ankara'daki Büyük Ankara Oteli'nde kalmış olmasına. Aslında başkentin bu ünlü oteli Alaattin Çakıcı'yı birçok kez konuk etmişti. Onun Ankara seferleri Demirel'in başbakanlığında kurulan D Y P S H P koalisyonuyla birlikte yoğunluk kazanmıştı. Çünkü kabinede Çakıcı'nın birçok hemşerisi yer almıştı. Ünlü kabadayı özellikle Mehmet Ali Yılmaz ve Ömer Barutçu'yu dost kişiler olarak görüyordu. Hatta Çakıcı onların bakanlıklarını kutlamak için otele kadar gelmiş, birlikte yemek yemişlerdi. Hükümetin bakanları henüz resmi konutlara taşınmadıkları için genellikle bu otelde kalmayı tercih ediyorlardı. Bu ziyaretlerin birinde Tansu Çiller ve Çakıcı resepsiyonun önünde karşılaştılar. Ancak tanışmadıklarından aralarında bir diyalog geçmedi. Çakıcı'yı kamu görevlisiyle, bürokratıyla, yargısıyla, politikacısıyla bu kokuşmuş sistem yarattı. Şimdi o yaratıcısından intikam alıyor. Kabadayı'yı efsaneleştirenler fena halde korkuyor. Ayakları yere basmayan iddialarsa efsaneyi büyütmekten başka bir şey yaramıyor. Çakıcı, Mumcu suikasti nedeniyle soruşturma geçirmedi ama artık o kadar açıktan hareket ediyordu ki eski karısı Uğur Çakıcı yirmi bir Ocak bin dokuz yüz doksan beşte Uludağ'da oğlu Onur Özbizerdik'in gözü önünde öldürüldüğünde herkes failin Çakıcı olduğunu biliyordu. Nitekim yirmi Ocak bin dokuz yüz doksan beşte Uludağ Kervansaray Oteli'nin lobisinde Uğur Kılıç'ı vuran tetikçi Abdurrahman Keskin, Alaattin Çakıcı'dan elli milyon lira alarak bu işi yaptığını ilk ifadesinde söylemişti. Sonra bu ifadeyi reddetti.
Uğur Çakıcı, çete liderlerine kabadayı denilen dönemlerde yeraltı dünyasına giren ünlü kabadayı Dündar Kılıç'ın kızıydı. bin dokuz yüz elli üç Sürmene doğumlu Dündar Kılıç, ilk sabıkasını boksör Ercü'yü delik deşik ettiği için almış, cezaevinden çıktıktan sonra Ankara'ya gitmiş, üç cinayet ve otuz beş yaralama olayına karışmış, on beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş ikide Diyarbakır ve Siirt İlleri Sıkı Yönetim Komutanlığı tarafından Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu'ndan Atilla Keskin'e yataklık yapmaktan yakalanmıştı. bin dokuz yüz seksende silah ve mermi kaçakçılığı yaptığı gerekçesiyle bin dokuz yüz seksen dörtte ise Behçet Cantürk ve Abuzer Uğurlu ile birlikte çeşitli suçlamalardan gözaltına alındı. Dündar Kılıç, sola ve Kürtlere yakın bir kabadayıydı. Onun raconu da buydu. Dündar Kılıç'ın kabarık suç dosyası arasında kafa atmak suretiyle adam yaralamada bulunuyordu. Kabadayılar gerekirse çıplak elle de savaşıyordu. Ama bin dokuz yüz doksanların iş adamı mafya babası icat olunmuş, eskilerin mertlik dediği raconlar unutulmuştu. Dündar Kılıç ve eski damadı Çakıcı'nın arası da zaten para meselesinden bozuldu. bin dokuz yüz doksanlara gelindiğinde ise Turgut Özal'ın eşi Semra Özal, Engin Civan ve Selim Edes arasındaki anlaşmazlığı çözmesini Uğur Kılıç'tan da rica etmişti. İşte bu olayda Dündar Kılıç Çakıcı ile karşı karşıya geldi. Sonuçta kızı Uğur Çakıcı, Alaattin Çakıcı'nın adamları tarafından öldürüldü. bin dokuz yüz doksanlarda Çakıcı, iş adamı mafya lideri imajını üzerine giymişti. Diğer çete liderlerinden kılık ve kıyafetiyle de ayrılıyordu. Yatta geziyor, viskisini içerken talimatlarını veriyordu. Tehdit edilenler, zora koşulanlar da Türkiye'nin bilinen iş adamlarıydı. Çakıcı'nın adamları otuz Mayıs bin dokuz yüz doksan beşte Can Kurtaran Holding Başkanı Emin Can Kurtaran'ı silahla yaraladı. Can Kurtaran vurulmasıyla ilgili o günlerde vurulma olayında bir yanlışlık var. Alaattin Çakıcı benden bir tek lira istemedi. Ayrıca ben Çakıcı ile görüşürüm ve kendisini severim dedi. Sonradan bu olayın Türkbank ihalesiyle ilgili olduğu ortaya çıktı. Can Kurtaran'ın vurulmasında yer alan tetikçilerden Recep Çiçek daha sonra Tevfik Ağasoy'un vurulması olayına karıştı ve öldürüldü. Çakıcı bin dokuz yüz doksan sekizde Fransa'nın Nice kentinde yakalandıktan sonra Çakıcı'nın bir dönem sağ kolu olarak da bilinen iş adamı Emin Can Kurtaran'ın vurulması emrini verdiği için yargılanan Şenol Turan, şirketinin bürosunda kafasına beş el ateş edilerek öldürüldü. Turan'ın son yıllarda Çakıcı ile arasının açıldığı biliniyordu. Cinayetten sonra Kanal D'yi arayan ve kod adının Haydar olduğunu söyleyen bir kişi Şenol Turan'ı Çakıcı ve devlet aleyhine konuştuğu Tevfik Ağasu'yu öldüren Adnan Çiçek'i ihbar ettiği için cezalandırdıklarını ileri sürdü.
Yine bir parantez açalım, Tevfik Ağansoy da diğerleri gibi ülkücüydü. bin dokuz yüz seksen öncesinde adı aralarında Profesör Ümit Doğanay cinayetinin de bulunduğu on üç cinayete karıştı. İtiraflarında M H P İl Başkanı Recep Öztürk döneminde Marksist öğretim üyelerinin fişlendiğini ve bunlardan Cavit Orhan Tütengil, Ümit Yaşar Doğanay ve Bedri Karafikoğlu'nun öldürüldüğünü söyledi. Emlak Bankası eski Genel Müdürü Engin Civan'ın on dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dörtte vurulmasına Çakıcı'yla birlikte karıştıktan sonra Ağansoy yurt dışına kaçtı. MİT Dış Operasyonlar Dairesi Başkanı Yavuz Ataş'ın ekibindeki ülkücülerden olduğu ileri sürüldü. Polis tarafından aranırken Ankara Esenboğa Havalimanı'nda Yavuz Ataş tarafından uçağa bindirildi. Cebinde MİT'in pasaportçusu Timur Hanoğlu tarafından hazırlanmış pasaport vardı. Almanya'nın Neuhaus sınır kapısında otuz Ağustos bin dokuz yüz doksan beşte yakalandı. Verdiği ifadede MİT'le ilişkilerini ve bazı operasyonları anlattı. Yavuz Ataş tarafından korunduğunu anlattı. İtirafları sebebiyle Çakıcı ile arası bozuldu. Dava sürerken Çakıcı'nın adamı Fatih Bayata tarafından İstanbul Adliyesi'nde düzenlenen başarısız bir suikast girişiminden kurtuldu. yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz doksan altıda Bebek'teki Deniz Taksi adlı kafede uğradığı silahlı saldırı sonucu öldürüldü. Çakıcı'nın bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Fransa'da Selçuk Ural'ın kızıyla birlikte yakalanmasından sonra o gün Deniz Taksi'de bulunan Selçuk Ural'ın Ağansoy'un yerini Çakıcı'ya bildiren isim olduğu ileri sürüldü. Öldürüldüğü tarihte askerde olması gerekirken itirafçılık yasasından yararlandığı için serbestçe dolaşıyordu. Yanında Başbakan Tansu Çiller'in resmi korumaları olan polis memurlarının bulunması da dikkat çekmişti. Ağansoy cinayetinden dolayı Çakıcı'nın adamları olan Adnan Çiçek, Kenan Ali Gürsel cinayeti tasarladıkları için Ferdi Heybet, Hasan Taşkın, Aydın Göker, Yener Üçüncü olayda silah kullanan isimler oldukları için yargılandı. Alaattin Çakıcı, Kamil Özkılıç ve Ahmet Atlılar davanın gıyabi sanıklarıydı. Öldürüldüğü gün Ağansoy'un yanında bulunan Çiller'in koruma polislerinden Ferda Temel ve Ağansoy'un adamlarından Burak Çalışkan ve Ramazan Vurmaz da aynı davada kasten adam öldürmek suçlamasıyla yargılandı. üç Kasım bin dokuz yüz doksan altı Susurluk'ta meydana gelen kaza devlet mafya çeteleşmesine açığa çıkaran bir tarih olmuştu. Pek çok olay devlet sırrı olarak saklanırken pek çok ilişki de çorap söküğü gibi çözülmeye ve ortaya saçılmaya başladı. Örneğin Susurluk Komisyonu ifade veren Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Dairesi Başkan Yardımcısı Hanefi Avcı, Alaattin Çakıcı'nın MİT'in adamı olduğunu söyledi. Çakıcı'nın adı Susurluk döneminde sıklıkla gündeme geliyordu. Ancak Çakıcı'nın ismi tam olarak Susurluk çetesi üyeleri gibi anılmıyordu. Susurluk davasında adı geçen isimler daha çok devletin Kürtlere yönelik operasyonlarında yer almıştı. Bu arada tahsilat gibi ufak tefek işler, uyuşturucu kaçakçılığı gibi yüklü miktarlarda kaçakçılıklar da yapılıyordu.
Çakıcı ise onlardan daha farklı olarak konumlanmıştı. O, iş dünyasının haracını kesiyor, sermayeyi derin yapılara göre hizaya sokuyordu. Çakıcı'nın Susurluk kazasından birkaç yıl sonra patlak veren banka soruşturmalarında adının daha çok anılması tesadüf değildi. Çakıcı, Türk Ticaret Bankası'nın Erol Evcil'e satışı için Özer Uçuran Çiller'in yirmi milyon dolar komisyon istediğini söyledi. Çakıcı, Susurluk kazasından yaklaşık altı ay sonra bir Mayıs bin dokuz yüz doksan yedide Flash T V'de canlı yayına telefonla katıldı. Burada anlattıkları içinde bulunduğu işleri de ilişkileri de açıklıyordu. Çakıcı, Türk Ticaret Bankası'nın Erol Evcil'e satışı için Özer Uçuran Çiller'in yirmi milyon dolar komisyon istediğini söyledi. Adil Öngen'in yeşil pasaportla Hazine ve Dış Ticaret Müsteşarlığı kimlikleri kullandığını, Özer Çiller'in bankalar konusundaki danışmanı olduğunu, Mehmet Eymür'ün MİT'e dönüşünü sağladığını ve dört MİT mensubu tarafından korunduğunu ileri sürdü. Çakıcı, Kanal altı'nın satışı için Erol Evcil, Ufuk Söylemez ve Ahmet Özal'ın bir araya gelerek konuştuğunu, bunun üzerine kendisinin devreye girerek Mehmet Kocabaş aracılığıyla Mehmet Kurt ve Ahmet Özal'ı bir araya getirdiğini anlattı. Neyse, çekirge bir sıçramış, iki sıçramış, sonunda Kadazur'da yakalanmış. Çakıcı, on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan sekizde Fransız polisinin düzenlediği bir operasyon sonucunda Nice'da bir otelde Muradi Güler ve Selçuk Ural'ın kızı Aslı Ural'la birlikte yakalandı. Yakalandıktan sonra ortaya çıkan telefon görüşmeleri Korkmaz Yiğit tarafından satın alınan Türkbank ihalesinin durdurulmasına, ANAP'lı Bakan Eyüp Aşık'ın bakanlıktan ve milletvekilliğinden istifasına, elli altıncı hükümetin düşmesine sebep oldu. Çakıcı'nın telefon kayıtlarında Mehmet Ağar'dan sıklıkla söz ediliyordu. Meral Akşener, Çakıcı'ya kaçması yönünde telefon irtibatı kurduğu ile ilgili olarak o dönem ona kaç demek bana fayda sağlamaz demişti. Ses kasetlerinde Meral Akşener'in de Çakıcı'ya kaçması için uyarıda bulunduğundan söz ediliyordu. Alaattin Çakıcı'nın bir ses bandında kaçmam için eniştemle haber gönderdi dediği dönemin D Y P Genel Başkan Yardımcısı Meral Akşener hakkındaki suçlamaların tümünü reddetti. Olayın bir tertip olduğunu iddia eden Akşener, ben Alaattin Çakıcı'yı şahsen tanımam. Kocaeli'de bir halası ve eniştesi var mı yok mu bilmem. Hala da bilmiyorum dedi. Akşener, D Y P Genel Merkezi'nde düzenlediği basın toplantısında sert bir üslupla konuşarak medyayı siyasi tercihlerden yana olmakla suçladı. Kasette Çakıcı ile görüşen kişinin kim olduğunun açıklanmasını isteyen Akşener, Uğur Dündar'ın sipariş üzerine hazırladığı kaset yüzünden benim kellem istenecek öyle mi? Burada bir gazeteci mafya işbirliği söz konusudur iddiasında bulundu.
Çakıcı'nın Flash T V'de Genel Başkanı Tansu Çiller'e küfür ettiğini hatırlatan Akşener, ona kaç demek bana fayda sağlamaz. Aksine onu yakalatmak bana devlet adamlığı prestiji sağlar. Ben hala sözümün arkasındayım. Yazılı, sözlü, imzalı belge getirin, değil milletvekilliğini, siyasi hayatımı bitiririm. Ben bu işin peşini bırakmayacağım. Bu olayla Eyüp Aşık ve Çakıcı ilişkisi gölgelenmek isteniyor, dedi. Alaattin Çakıcı ve Erol Evcil'in telefon konuşmasının yer aldığı kasette ise Türkbank davasının satışı sırasında yaşananların detayları yer alıyordu. Türkbank davasında dinlenen müteahhit Yüksel Çağlar, Alaattin Çakıcı'nın hemşerisi ve arkadaşı olduğunu belirterek Çakıcı'nın Türk Ticaret Bankası ihalesinden on gün sonra aradığını, ihaleyi kim kazanırsa ondan para alacağını söylediğini anlattı. Çakıcı'nın suç dosyasında hepsi de M İT'le çalıştığı dönemde olmak üzere adam yaralama, tehdit, öldürmeye azmettirme, haraç alma gibi tam otuz beş ayrı olay yer aldı. bin dokuz yüz seksen beşten bin dokuz yüz doksan sekize kadar hakkında on üç kez yakalama kararı çıkartılmıştı. Interpol tarafından kırmızı bültenle aranan Çakıcı'nın Atilla Vural ve Nuri Ayyıldız adına düzenlenmiş sahte pasaportlar kullandığı belirtildi. Çakıcı'nın üzerinde ayrıca turizm müşaviri Nedim N. Acar adına düzenlenmiş, bin sekiz yüz doksan altı doksan yedi seri numaralı yirmi dört Ekim bin dokuz yüz doksan yedide düzenlenmiş gerçek bir diplomatik pasaport çıktı. Organize suç örgütünü kurup yönetmek suçlamasıyla on dört yıl dokuz ay ceza alan Çakıcı, iki bin altıda eski eşi Uğur Kılıç'ın bin dokuz yüz doksan beş yılında öldürülmesi nedeniyle de on dokuz yıl iki ay hapis cezası aldı. iki binlerin başında pek çok mafya liderinin tutuklu bulunduğu Kartal Özel Tip Kapalı Cezaevi patlamaya hazır bomba gibiydi. Kısa bir süre öncesine kadar aynı koğuşta kalmak isteyen Alaattin Çakıcı ile Karagümrük çetesinin lideri Nuri Ergin arasındaki gerilim iki bin yılının Mart ayı başında Nuri Ergin'in Erol Evcil'den haraç istemesi sonucu patlak verdi. Cezaevinde racon kesen Nuri Ergin'in Erol Evcil'e haraç ver yoksa seni yaşatmayız yazılı tehdit pusulası gönderdiği ileri sürüldü. Evcil'in yakın dostu olan Alaattin Çakıcı'nın ise buna karşılık bir görüş sırasında Ergin'e bu cezaevinde ikimizden birisi fazla, ya sen gidersin ya ben diye bağırdığı iddia edildi. Ergin'in sinir krizi geçirdiği ve oturduğu sandalyeyi fırlatarak görüşme odasındaki güvenlik kamerasını kırdığı anlatıldı. Sonrasında Çakıcı ile Nuri Ergin arasında cezaevinde başlayan mektup kavgası dışarıda da kahvehane baskınlarına vardı. Her iki çetenin adamları Zeytinburnu, Gültepe ve Karagümrük'te karşılıklı birbirlerinin kahvehanelerini taradı. Bu olaylar nedeniyle de Çakıcı ve Ergin kardeşler yargılandı. Çakıcı ve Nuri Ergin kavgası o gün bugündür devam ediyor.
Çakıcı gibi ilişkileri güçlü ve sicili kabarık bir mafya liderinin cezaevinde de sessiz kalması mümkün değildi. Bu kez hedefinde A K P Genel Başkan Recep Tayyip Erdoğan vardı. Erdoğan'ın AK Parti ile M H P'nin oluşturduğu Cumhur İttifakı'nın adayı olarak girdiği yirmi dört Haziran iki bin on sekizdeki seçimleri kazanmasının ardından Çakıcı cezaevinden bir mektup yazarak Erdoğan'a seslendi. Çakıcı, Erdoğan'ın balkon konuşmasında ona destek veren Bahçeli'yi anmamasına bozulmuştu ve şunları yazdı. Devletin sahibi sen değilsin. Unutma, sen yolcusun. Ülkücüler ve Türk milliyetçileri her etnik mozaiğe mensup vatan sevdalıları da hancılardır. Annene babana dua ettiğin gibi Sayın Bahçeli'ye ve onun yol arkadaşlarına da dua et. Elinden ne gelirse de bana istediğini yapabilirsin. Sokak çocuğu, sokak çetesi olmadığımı da o beyninin derinliklerine sok. Mektup, M H P yakınlığıyla bilinen Bengü Türk kanalının internet sitesinde haberleştirilerek yayınlandı. AK Parti ile M H P'nin seçim öncesi ittifak kurduğu döneme denk gelen bir dönemde on iki Mayıs iki bin on sekizde M H P lideri Bahçeli'nin yaptığı açıklamaysa Çakıcı'nın salıverilmesine giden yolda önemli bir aşamaydı. Bahçeli Twitter hesabından genel af çağrısı yapmış, Alaattin Çakıcı'nın da adını vererek kader kurbanlarının sahip olduğunu mu düşünüyorlar yazmış ve şöyle devam etmişti. Ülkü ve ülke sevdalısı olan, davalarının gözü kara yiğitleri olarak bilinen mesela Alaattin Çakıcı, mesela Kürşat Yılmaz, yüz bin ülkücünün imzasıyla aday gösterilseydi bu kahramanlarımız için de cezaevinden çıkarılmaları için bir kampanya yapılacak mıydı? Kaderlerinin kurbanı olmuş mağdurlarla ilgili lehlerinde hukuki ve ahlaki bir düzenleme yapılması, onların aydınlığa kavuşturulmaları tez elden sağlanmalıdır. Bu paylaşımdan bir hafta sonra Çakıcı cezaevinde sağlık sorunları yaşadı ve Kırıkkale Yüksek İhtisas Hastanesi'nde tedaviye alındı. Bunun üzerinde Bahçeli Çakıcı'yı Kırıkkale'deki hastanede ziyaret etti ve rahatsızlığı nedeniyle önemli sıkıntılar çekmeye başlamış bir şahsı cezaevinde mahkum tutacaksın. Bunu hiç dikkate almadan mafya diyeceksin. Yetki bende olsa şimdiye kullanmıştım diyerek Çakıcı'nın cezaevinde olmasını eleştirdi. Ziyaret M H P'nin resmi Twitter hesabından da duyuruldu. Bu ziyaretten sonra Çakıcı Erdoğan'a yazdığı mektup bir uzlaşma olarak yorumlandı. Çakıcı, Sayın Cumhurbaşkanım, beni sevmiyorsunuz, ben de sizi sevmiyorum diye başladığı mektubuna şöyle devam etmişti. Kimseden rica dilemedim ömrümde. Şu an kendi adıma hiçbir türlü af istemiyorum. Çıkardığınız afta Alaattin Çakıcı muaftır ibaresini yasal olarak ekleyiniz. Sonuç olarak hiç hesapta olmayan bir şey oldu. Tüm dünyada hızla yayılan koronavirüs salgını sebebiyle çıkarılan infaz yasası kapsamında Çakıcı da pek çok hükümlü gibi salıverildi. Aynı günlerde yakın arkadaşı Erol Evcil de tahliye edildi. Eskiler dışarıda toplanırken tüm bu yıllar boyunca Erdoğan'a destek veren barış akademisyenlerinin kanlarıyla duş alacağını söyleyen Sedat Peker yurt dışına kaçtı.
Bundan sonra neler olacağı meçhul ama sezon finalinin henüz yapılmadığı da bir gerçek. Hiçbir yerde bulamayacağınız haberler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.